Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir tığ işi modelinin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsizdir. Videoya geçmeden şöyle ipimden bahsedeyim size. İpim Alize'nin bebeğini arkadaşlar. Tığ numaram da bu şekilde. Ya da elinize yatkın bir tığ da kullanabilirsiniz. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçelim. Başlayalım. Ben şöyle modeli gösterebilmek için bir miktar zincir çekeceğim. Şöyle sıkılama zincirimi çektim. Modelimiz 10 ve katlarından oluşuyor. Ona göre zincir çekeceğiz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu bir model olacak. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane de şöyle fazladan çekelim. Şimdi buradan tutuyorum. 1, 2, 3, zincirimi 4 zincir çekelim. Şöyle tığımın başına doladım. Tutmuş olduğum şöyle zincirime batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığımın başına tekrar aldım. İkili trabzan yaptım. Tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde zincirimizin üzerini ikili trabzan dolduracağız. Yani bu sıramız bu şekilde ilerleyecek. Dediğim gibi model 10 ve katlarından oluşuyor. Evet, ben şimdi trabzanlarımı yapıp geliyorum. Şöyle trabzanlarımı yaptım. Burada toplamda 21 tane trabzan var. Dediğim gibi model 10 ve katlarından oluşuyor. Bir tane de fazladan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Modelimi çevirdim. Tığımın başına alıyorum. İlkine batmıyoruz. İlkinin trabzanı zaten zincirimiz olacak. Şöyle ikinci trabzanımın başına trabzanımı yaptım. Zincirle birlikte 2 oldu burası. Şöyle 3, şöyle 4, şöyle de 5 oldu. 5 tane trabzan yaptık. Tığımın başına alıyorum. Bir tane trabzanı atlıyorum. Diğerine geçiyorum. Bu şekilde. Tekrar 1, şöyle 2, şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Yanlış olmasın, tekrar sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Tığımın başına tekrar alıyorum. Bir tane trabzanı atlayıp diğerine geçiyoruz. 1, 2, şöyle 3, 4 ve 5. Şimdi bakın, dediğim gibi buraya iki model kuracağız. Kenar kısımlarda 5'er tane trabzan yapıyoruz. Arada kaç tane model kurarsanız kurun, aradaki modelin trabzanları 9 tane olacak. Ben şimdi iki model üzerinden göstereceğim. Buraya iki model sığacak yani. 1, 2, şöyle 3 zincirimi çektim. Modelimi çevirdim. Tığımın başına şöyle 3 kere doladım. Bakın şurada bırakmış olduğumuz aradan şu şekilde tığımı geçirdim. Şöyle ipimi çıkardım. 1, 2, 3 seferde çektim. Bir tane de zincir çektim buraya. Şimdi 1, pardon 2 oldu bununla birlikte. 2, şöyle 3, şöyle 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.'yu şuradan alacağız. Bakın yine battığımız yerin, bakın şurası arkadaşlar. Üçlü trabzanı yaptığımız yere yine batıyoruz. 10.'yu buradan çıkarıyoruz. Şu şekilde çıkardık. Şimdi 2 tunus işi gibi 2 olacak şekilde çıkarıyorum ilmeklerimi. İkişer ikişer çıkararak yukarıya doğru çıkıyorum. Bakın şimdi şöyle bir görüntümüz oldu. Şöyle çıkardım. Bunun bu şekilde düz olması gerekiyor. Onun için şöyle ilmeğimi bu şekildeyken çıkardım. Tekrar buradan ilmeğimi tığıma geçirdim. Şöyle düz olmasını istediğim için tığımın başına tekrar alıyorum. Bu arada iki tane ilmek var tığımda. Şimdi bakın şu ilk trabzanıma batmıyorum. İkinciye batıyorum. 1, 2 seferde kapattım. Şöyle bir görüntü elde ettik. Tığımın başına alıyorum. Yapmış olduğumuz trabzan 1, bu 2. Bu 3 oldu. Bu da 4. Şimdi tığımın başına alıyorum. Bakın şuradan şurası.
Şöyle tığımın başına alıyorum. Bakın şuradan tığımı geçirdim. Buradan şöyle 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde dörtlü fıstık yapıyorum. Şöyle 1, 2 seferde kapattım. Tığımın başına alıyorum. Burayı zaten atlıyoruz. Şuraya sıradaki trabzana batıyorum. Şimdi birinci trabzanımı yaptım. 2, 3 ve 4. Yine 4 trabzanımızı yaptık. Tığımın başına 3 kere doluyorum. Bakın yine şuradan fıstığımın diğer kenarından tığımı geçirdim. 1, 2, üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum tepesine. Şöyle 2 oldu. 3 oldu. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi 10.'yu yine aynı yere batacağız. Bakın üçlü trabzanımı yaptığım yerden tekrar şöyle ilmek çıkarıyorum. Alıyorum. Şimdi 2, 2, 2 kapatıyoruz. Şöyle iki tane ilmeğimiz kaldı. Bakın şöyle bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi tığımın başına alıyorum. Sıradaki trabzana şöyle bir, iki seferde hepsini kapattım. Şimdi hiçbir şey yapmadan tekrar 3 kere tığıma doluyorum. Bakın yine aynı yerimize geldik. Şu şekilde tığımı buradan geçirdim. İpimi aldım. Şöyle 1, 2, 3 seferde çektim. Bir tane de zincir çektim. Yine dolgumuzu yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane ilmeğimi çıkardım. 10.'yu bakın yine trabzanımı yapmış olduğum yerden çıkaracağım şu şekilde. Şöyle çıkardım, 10 tane oldu. Şimdi 2, 2, 2 kapatıyoruz.
Şimdi sağ taraftan yaptıklarımızı hep aynı yapacağız. Şöyle ilmeğimi çıkaracağım. Şöyle modelimi düzelteceğim. Daha sonra tekrar ilmeğimi tığıma aldım. Bakın bu şekilde. Burada yaptığımız işlemi burada da yaptık. Tığımın başına alıyorum. Hemen şöyle sıradaki trabzana batıyorum. 1, ikinci seferde kalan ilmeklerimin hepsini topladım. Birinci trabzanımı yapmıştım. Bu da ikinci. 3 ve 4. 4 tane trabzanımı tekrar yaptım. Tığımın başına alıyorum. Bakın yine şuradan şöyle göstereyim size. Şurası arkadaşlar. Şuradan tığımı geçirdim. 1 2 3 4. Şöyle 1 2 seferde çektim, kapattım. Yine fıstığımızı oluşturduk. Tığımın başına alıyorum. Bakın şu arkadaki şuraya batmıyoruz. Buranın trabzanı arkadan giderken bu fıstık olacak zaten. Şuraya batıyoruz. 1 2 3 4. Yine 4 tane trabzanımı oluşturdum. Bakın şöyle model ortaya çıkmaya başladı. 3 sefer tığıma doladım. Yine fıstığımın diğer yanından bakın şuradan 1 2 3 seferde çektim. Bir tane de zincir çektim. Şöyle 2 oldu. 3 4 5 6 7 8 9. 10.'yu yine trabzanımı yapmış olduğum yerden şuradan çıkarıyorum. Şimdi 2 2 kapatıyorum yine. Evet bakın tığımın başına alıyorum, burası duruyor. Kenardaki zincire batıyorum. 1 2 seferde kapattım. Evet, ilk sıramızı bu şekilde bitirmiş olduk. Şöyle düzeltelim. Şimdi devam ediyorum. Bir zincir çekmiştim zaten. 2 3 4 oldu zincirlerim. Modelimi çevirdim. Tığımın başına aldım. İlkine değil ikinciye batıyorum. Şöyle bir sayayım, yanlış olmasın. Evet, şuraya batacağım.
Evet, devam ediyorum. Bakın ilk trabzana değil ikinciye battım. Zinciri sayıyoruz. 1, 2, 3 tane trabzan yaptık buraya. Şöyle 4, şöyle de 5. 5 trabzanımı yaptım. Şimdi buradan yine bir tane atlayacağız. Bu bir tane de şuradaki fıstığın arasına denk geliyor. Yani şuraya atlıyoruz. Şuraya atlayacağız. Buraya geçiyorum, tekrar trabzan yapıyorum. Yani bir dahaki sefere kuracağımız modelin yerini oluşturduk. 1, 2, şöyle 3, 4, 5, 6, 7. Devam ediyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle 8. Şöyle de 9. Aradaki trabzanlarımız 9 oluyor arkadaşlar. Kenar 5 sadece. Şimdi bakın yine buradan fıstığın olmuş olduğu yere geldim. Buraya atlıyoruz. Şuraya atlıyorum. Buraya geçiyorum. 1, 2, 3, şöyle 4, son olarak şöyle kenara batıyorum. 5 oldu. Bakın şöyle bir görüntü elde ettik. 1, 2, 3 zincir modelimizi çevirdik. Tığımın başına yine 3 kere doluyorum. Şimdi normalde model hep aynı tekrar edecek ama ikinci sırayı nasıl yapacağımı göstereyim size. Daha sonra videomuzu bitiririz. Şimdi bakın yine şurada bırakmış olduğumuz aradan ama şuradan değil. Şöyle göstereyim size. Bakın şu ikisini alıyoruz. Buradan tığımı geçirdim. 1, 2, 3 seferde çektim. Bir tane de zincir çektik. Yine aynı işlemi yapıyoruz burada. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10.'yu yine trabzanımı yapmış olduğum yerden şöyle geçiriyorum. 10. ilmeğimizi de trabzanı yaptığım yerden aldım. 2, 2, 2 olacak şekilde kapatıyoruz.
Burası tunus işi gibi. Şimdi bakın yine burada şöyle ilmeğimi çıkardım. Modelimi düzelttim. Daha sonra tekrar ilmeğimi tığıma taktım. Tığımın başına aldım. İlk trabzana değil ikinci trabzana batıyorum. 1, 2 seferde çektim. Tığımın başına aldım. Birinci trabzanımızı yaptık. Bu ikinci, bu üçüncü, bu da dördüncü. Tığımın başına alıyorum. Bakın şuradan şöyle göstereyim size. Bu sefer şuradan batıyoruz. Şu şekilde çıkarıyorum. Yine buraya fıstık yapacağım. Tekrar göstereyim size arkadaşlar. Şurası. Tığımın başına aldım. Şöyle geçirdim. 1, 2, 3, 4. Şöyle 1, 2 seferde çektim ve çıkardım. Tığımın başına alıyorum. Yine şöyle sırasıyla 1, 2, 3, 4. Bakın şöyle fıstıklarımız üst üste denk geldi. 3 kere doladım. Yine bakın şuradan batıyorum bu sefer. Şu şekilde yine iki ipimizi birlikte alıyoruz. Burada yaptığımız gibi. Şuradan şöyle alttaki iple birlikte burayı alıyoruz. Burayı doldurmayacağım. Sadece nereye battığımı göstereyim size. 1, 2, 3 seferde çekip bir tane de zincir çekip dolgu yapmaya devam ediyoruz. Şimdi ben bundan sonra daha devam etmeyeceğim, dediğim gibi aynı işlemleri yapacağız. Model bu şekilde üst üste olacak zaten. Ben şimdi size kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçayı göstereyim. Orada modeli daha net anlayacaksınız. Evet, bu da kamera arkasında yapmış olduğum büyük parça. Yapımı biraz meşakkatli, öyle çok da basit bir model değil arkadaşlar. Çünkü dolgudan oluşuyor. Modelimiz bu şekilde. Şöyle arka kısmını da göstereyim size. Arka kısmı bu şekilde. Bu da ön kısmı. Şimdi bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen birazcık onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel çanta olur. Battaniye yapabilirsiniz. Yelek de çok güzel durur bence. Hırka da yine aynı şekilde. Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.